Bir altın sözleşme olduğunu vurguladım. ŞÖNİM sayısının artması gerektiğinden tutun da elektronik kelepçede yaşanılan bir takım zafiyetler, KADES sistemine dair bir takım değerlendirmeler, birçok unsuru konuştuk. Özellikle Türkiye'de yaşanılan en önemli unsurlardan bir tanesi de sorunların çözülebilmesi adına verilerin eksikliğinden yönelik, verilerin eksikliğine yönelik yaşanılan bir takım sorunlar. Dolayısıyla veri eksikliği ile ilgili olarak da bakanlığın bir çalışması olduğunu büyük bir mutlulukla öğrendim. Çünkü şu anda örneğin kadın cinayetlerine yönelik verileri biz Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun çetelesinden alıyoruz. O yüzden bu konudaki çalışmayı çok değerli buluyoruz. Gene aynı şekilde şüpheli ölümlerin üzerine gidilmesi noktasında bir değerlendirme yaptık Sayın Bakan'la. Çünkü şüpheli ölüm diye bir şey yoktur. Üzeri kapatılan bir dosya vardır, korunan bir katil vardır diyoruz. Demeye de devam edeceğiz. Dolayısıyla bu konuda da gene önümüzdeki süreç içerisinde bir takım istişarelerde bulunmak mümkün diye düşünüyoruz. Türkiye'deki nüfus artışına dair bazı görüş alışverişlerinde bulunduk. Bunu yarınki basın açıklamamızda da daha detaylı bir şekilde aktaracağız ama kadın doğurganlığı üzerinden konuştuk. Gene Birleşmiş Milletler Kadının Statüsü Komisyonu'nda Mart 2024 ayında atılan bir ortak karara atılan bir imza var. Bu imzanın gerekliliği olarak da aslında haneye değil kişiye dayalı veri analizi yapılması gerekiyor. Bu özellikle de kadın yoksulluğuyla mücadelede bizim çok önemsediğimiz bir unsur. Çünkü bir ailenin asgari geliri olabilir, asgari ücret düzeyinde geliri olabilir. Yani o aileye 17.002 lira gelir giriyor olabilir ama kadının cebine değil 170 lira, 17 lira bile girmiyor olabilir. Dolayısıyla kişiye özel bir çalışma yapılması ve kadın yoksulluğuyla mücadelede alınması gereken tedbirlere dair kendisine bir öneri dosyası sunduk. Kısacası birçok konuyu değerlendirdiğimiz oldukça yapıcı ve oldukça samimi bir görüşme.
Görüşme oldu. Bundan sonraki görüşmelerde de önceki konuştuklarımızın belki ne noktaya geldiğini tartabileceğimiz bir süreç yürütebiliriz, bir süreç inşa edebiliriz diye düşünüyoruz. Ben tekrar sizlere de teşekkür ediyorum. Sizleri de bu kadar süre bekletmiş olduk. Yarın genel merkezimizde saat 10.30'da yapacağımız basın açıklamasında da özellikle sorunlar ve çözüm önerilerimiz konusunda sizleri biraz daha detaylı olarak bilgilendireceğim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.
Müjdeyi ver.
Evet, bir de müjde vermek istiyorum. En önemlisini sona sakladım. Teşekkür ederim Sayın Mehtap Yücel. Bizim gene çok üzerinde durduğumuz bir konu var. 9. Yargı paketinde kadınlar için bir tehdit olarak duran soyadı dayatması. Biz meseleye sadece bir soyadı seçimi olarak bakmıyoruz. Bu aslında kadınların kimliğine sahip çıkma hakkıdır. Bu aslında kadın erkek eşitliği hakkıdır. Bir ailenin eşitlik esasına dayalı olarak kurulmasıdır. Kadının bir soy kütüğünden bir başka soy kütüğüne geçmeme hakkıdır. Kadınların tercih hakkıdır. Kadınların kendi yaşam biçimlerini, yaşam tercihlerini belirleyebilmesi demek bir demokrasi hakkıdır. Ve tabii Anayasa Mahkemesi'nin bu yönde vermiş olduğu bir karar var. Bu karara uyularak aynı zamanda anayasaya uyulması noktasında da bizim son derece hassas olduğumuz bir unsurdur. Soyadı kanunu ile ilgili yapılması planlanan değişiklik, kısacası soyadı dayatması dediğimiz mesele. Ve Sayın Bakan'la yaptığımız görüşmede bu dayatmanın 9. Yargı paketinden çıkartıldığı müjdesini sizlere vermek isterim. Ve özellikle de bu yönde mücadele eden Türkiye Kadın Hareketi'ndeki tüm kız kardeşlerime, tüm bu alanda görüş bildirmiş olan mücadeleci, eşitlikçi erkeklere ve başta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel olmak üzere partimize de teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten de bu biz kadınlar açısından olmazsa olmazdı. Çok önemli bir konuydu. Dolayısıyla bu müjdeyi de bugünün habercisi olarak vermiş olayım. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Evet. <laughs> Teşekkür ederim. Evet. Kolay gelsin hepinize.